Hanımefendiler, beyefendiler, Coin Aslanı kanalına hoş geldiniz.
Yeni yüz görüyor.
Anıl Keyes.
Susun. Bu ilk iki kuralı çiğnediğiniz anlamına geliyor. Bu
Evet, bugünkü konuğumuz Pi Network'ten bahsedeceğiz. Ee, videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenerekten e, ilk videolardan da siz haberdar olabilirsiniz. Mainnet açıldığı zaman e, borsalara nasıl transfer edilir veya K Y C nasıl yapılır, herhangi böyle bir sorun yaşadığınız zaman e, ilk siz haberdar olmak için, bu sorunları çözebilmemiz için yapmanız gereken kanala abone olup videoyu beğenmek, daha fazla kişiye ulaştırıp Pi Network'ün de daha fazla değerlenmesine de yardımcı olmuş olursunuz. E, destekleriniz için de bu arada Pi Network'çüler mükemmelsiniz. Mükemmel de kalmaya devam edin. E, destekleriniz için de canlı yayınlarda kaçırmamak için yerinizi alabilirsiniz. Bu arada kafanıza takılan K Y C nasıl yapmayı bilmiyorsanız, e, K Y C sorunu yaşayanlar, yani sonraki acil durum haberlerden de ilk siz haberdar olmak için yapmanız gereken açıklama yorum kısmında bizim Pi Network Türkiye grubumuz var. Orada sizin gibi bütün mükemmel insanlar böyle birbirinize yardımcı olabiliriz. Ee, böylelikle kafanıza takılan herhangi bir sorun olursa bakın K Y C sorununu yaşayanlar doğrulama yaptıktan sonra e, K Y C'yi nasıl geçersiniz, nasıl K Y C gelir size, bunları soraraktan birbirinize yardımcı olarak bilgi paylaştıkça güzeldir diyerekten açıklama yorum kısmına bizim Coin Aslanı Telegram grubuna da gelebilirsiniz. Kripto ile uğraşıyorsanız, Pi Network sadece grubuna girmek istiyorum diyorsanız ikisini de açıklama yorum kısmına koyuyorum. Oradan girebilirsiniz. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz de canlı yayınları kaçırmamış olursunuz. Bu tür videolardan da ilk siz haberdar olursunuz. Borsa transfer yapacağımız zaman Mart ayında eğer açılırsa borsa nasıl transfer edeceğinizi, nasıl pi'lerinizi doğrulayıp sata, borsalarda satabileceğinizi sizlere video olarak zaten yine paylaşacağım. Bu yüzden yerinizi kanalda aldıysanız mükemmelsiniz. Mükemmelde kalmaya devam edin diyerek başlayalım. Şimdi bu total şöyle total mining yapılan pi'lere bakalım hemen. Şöyle total mining yapılan pi'lerimiz toplam taşınan madencilik ödülleri yaklaşık iki milyar sekiz yüz, hani diyorlar ya yüz milyar dolaşımda, yüz milyar dolaşımda şu an yok. yüz milyara madenciler kazarak çıkartacaklar. Ve madencilik hızı çok çok düşük yani. Gittikçe de daha da düşmeye devam ediyor. Yaklaşık bir milyar kullanıcıya ulaşıldığı zaman madencilik de bitecek.
Bu uygulamadan madencilik yaptığınız şeyleri de yapamayacaksınız. Bunlardan da haberiniz olsun. Yani şu anda dediğim gibi toplam taşına madencilik ödülleri iki milyar sekiz yüz on milyon dört yüz yirmi bin sekiz yüz yirmi sekiz adet Pi Network var. İşte şu anda kilitli madencilik ödülleri ise yaklaşık bir milyar sekiz yüz elli iki milyon, yani hepsi de iki bin yirmi altıya kadar gidiyor. Bu yüzden Pi'nin fiyatı yani şu anki otuz dolar olduğunu düşünüyorum ben ve yedi yüz yirmi beş milyon dolarlık bir yedi yüz elli milyon dolarlık bir fon yatırım toplamış Pi Network. Ee, bunu da size söyleyeyim. Ee, risk sermaye şirketlerinden çok büyük yatırımlar, baya baya büyük giriş için yani bir milyar dolarlık bir likidite toplamışlar bile. Daha fazlasının olduğunu düşünüyorum ben yaklaşık. Yani o yüzden piyasa değerinin e, yani otuz milyar dolar çıkarsa hiç şaşırmayız. Yani şu anda kilitli madencilik ödülleri bir milyar sekiz yüz elli iki milyon adet. Yani bu da dolaşımda bize hesapladığımız zaman, çıkarttığımız zaman yaklaşık dokuz yüz elli yedi milyon dolaşımda şu an Pi var diyebiliriz. E, fakat bunların çoğusu zaten e, ekibin elindedir. Ondan sonra stake edenlerin elindedir. E, yani cüzdanını kaybeden insanlar var. Mainnet işte kaydısını yapıp sonra kullanıcı bu yirmi dört kelimelerini unutan insanlar var. Ya dolaşımda çok az Pi vardır ve piyasa ilk çıktığında herkese böyle hurra toplu şekilde sattırmayacaklardır. Bu proje çok zarar verir. Yani muhtemelen öyle olacaktır. Kafanız, sizin de kafanıza takılan herhangi bir şey varsa e, fikrinizi de yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Hepsini okuyorum. Yani burada da zaten gördüğünüz gibi yüz pi, işte bir pay, ondan sonra iki yüz pay, sıfır yirmi bir, on dokuz pay. Yani herkese bak dört sıfır bu üç yüz on dört bin dolara destekleyen yerler. Bunlar ödemesini bunlarla yapıyor. iki sıfır altı pay işte. Bu buradaki arkadaş ise işte Pi Network ile ev alan bir tur vlogger gibi tarzı. İşte evini diyor ki evini Pi Network ile satıp a, alım satım yap-, yapanlarla konuştum. Yani böyle bir şey söylüyor. Yani bakalım yüz doksan altı bin dolara, bilmiyorum, çok garip yani. Şu anki fiyatı ise borsadaki fiyatı, e, borsalardaki fiyatı e, I O U yani hisse senedi. Sana borçluyum kısmında borsaların kendi belirlemiş olduğu bir fiyat var. Ve bu fiyat üzerinden alsat yapıyorsunuz. E şu Biconomy Exchange SuperEx diyor ki kardeşim biz şu anda iki nokta dörtlerden herhangi başka bir yere mesela şuradan alıp e, Bitmart Huobi'ye de transfer edip satamazsın. Öyle üçkağıtçılık yapanlar da olmak, e, yapmak istiyor. Ya öyle bir durum yok. Onu söyleyeyim size yani. Ya zaten transfer çekim işlemi olmadığı için bakın zaten burada da likidite rezerv kanıtları olmadığı için adamlar kafalarına göre bir fiyat koymuşlar. Fakat Huobi'de bir rezerv kanıtı var ki bunu e, rezerv kanıtı çarpı işareti alınmamış ve burada rezerv data e, unbelievable diyor. Yani diyor ki rezerv kanıtı yok, belirli değil.
Ee, o yüzden dediğim gibi ben açık fiyatım bak otuz bir nokta dört, hiç şaşmıyor. otuz bir nokta iki, otuz bir nokta dört. Pi'nin üç nokta on dördü gibi hesaplayın. Bunu ne üç dolarda ne üç yüz dolarda çıkarsalar iyi bir şey olmaz. En iki tarafından alım satım yapabileceği temiz bir fiyat, ucuz bir fiyat demeyeceğimiz, pahalı bir fiyat da diyemeyeceğimiz, normal, ideal diyebileceğimiz bir fiyatta bu fiyata çıkması hiç şaşırtmaz bizi Pi Network için. Şimdi burada bir İ B M haberimiz de var. Ee, bir geçmeden önce buna. İ B M nedir? İ B M merkezi Armonk, New York A B D'de olan dünyanın en büyük bilişim teknolojisi şirketlerinden biridir. dört yüz on bini aşkın çalışanın yüz yetmişten fazla ülkede faaliyet göstermektedir. E, bu yüzden, e, dediğim gibi İ M B'de, İ B M'ye de, e, artık Pi Network'e entegre olmuş durumda. Zaten burada, e, İ B M Cloud artık Pi ağında küresel bilişim sektörünün önde gelen oyunculardan, e, İ B M Cloud kısa süre önce Pi Network ile entegre oldu. Önümüzdeki süreçte Pi topluluğuna daha fazla For, e, Fortune beş yüz şirketin katılmasını bekliyoruz. Super Pi ara-, Network aracılığıyla iki bin yirmi dört yılında yapılan, e, Verdisyon'daki kayda değer artışı ya da kayda değer bir teknik başarıdır. Ekosisteme yeni unsurlar kazandırdıkça Pi önemli teknik gelişmelerle küresel yenilikçileri şaşırtmaya hazır. Yani o yüzden diyor ki bunu desteklemek için Mart ayında sıfır nokta dört dokuz Pi düğümünü başlatmak, geliştirmek, teknik yeteneklere sahip geliştirmeci, K Y C yardımcı uygulamalarının tanıtımı ile birlikte teknik bir işbirliği yapılmaktadır. Yani bu da, e, Pi'nin daha iyi yerlere gidebilme potansiyelini ve K Y C'lerin daha hızlı, e, onaylanması için yardım ve yataklık diyebiliriz. E, güzel, bayağı iyi, yani risk sermaye şirketlerinden ise işte Ulu Ventures, zaten bunları paylaştık sizinle. Çok büyük yatırımlar aldığını gördük yani. Ve Çin'in en büyük destekçileri arasında Güney Kore var, Çin devleti var bu arada. Yani Çin devletinin girmesi, biliyorsunuz ki Bitcoin'i ilk fırlatan, Bitcoin'in bu seviyelere kırk elli bin dolara gelmesinde en büyük rol oynayan Çin devletidir. Bir yasaklayıp bir kabul ediyor. Ee, o yüzden dediğim gibi Çin Pi Network'a çok büyük destek veriyor. Bu yüzden Pi'yi çok iyi yerlere götüreceklerdi. Bu arada yakında arayüzümüz değişecek diye herhangi haberler var. Şöyle şu tarz haberler var. Güncellemeler yakında olacaktır. Ya burada da zaten moderatörümüz, e, Murat sağ olsun gayet güzel bir şekilde bize yarasa Murat, e, haberleri getiriyor. Bunu da söyleyeyim, dediğim gibi burada zaten, e, İ B M Cloud'un Cloud'a ait işte Pi Network'e entegre olduğuna dair kodlamalarımız da bulunuyor. Şimdi ve yaklaşık yirmi sekiz gün sonra biliyorsunuz ki bu Pi ödemelerinin yapılması için, e, sürekli Pi ödemeleri E, ekip bunları dağıtmak için, ödemeleri yapılmak için düzenli olarak elli milyon pi e, şu şekilde e, dağıtıma çıkarılıyor. yirmi dokuz gün, yirmi sekiz gün sonra işte elli milyon pi e, tekrardan sahnelere çıkıp ben size geliyorum diyor, ödemelerini e, göndereceklerdir. Bunu da söyleyelim dedim. Bu yeni çıkacak olan cüzdanın da e, arayüzü de şu şekilde olacaktır. K Y C'si burada yapabilirsiniz. Free site formu da buradan girebilirsiniz. E, dediğim gibi wallet'ınıza buradan da giriş yapabileceksiniz. Yani garibime giden şey ise iki nokta on iki milyarlık bir market cap'e sahip şu anlık. Yani daha piyasaya çıkmadan bunu ekip belirliyor, ekip gösteriyor. Yani volüm şeyi de hacmi de daha herhangi bir şey olmamasına, kimsenin doğru düzgün botlarla alım satım yapılmasına rağmen bilmiyoruz kara para aklanılıyor mu orada. Volüm yüzde seksen ikilik bir artış yaşamış ve iki yüz dokuz bin dolara çıkmış hacmi. Yani bu Mart ayında çıkarsa tahminime göre de Mart ayında çıkacaktır. Yani bir gerçek fiyatı otuz dolar, otuz bir dolar. O anki hype'la beraber elli, altmış, yetmiş, yüz dolarlara da gitme potansiyeli var. Dolaşımdaki arzı düşük olursa bu arada dolaşımdaki arzının hepsini çıkartmayacaklar. Ee, onu da size söyleyeyim. Başka herhangi baktığımız bir şey, bakmadığımız bir şey kaldı mı? Yok. Şu anlık herhangi, dediğim gibi yani burada çok az pi'ler transfer ediliyor. Bu da insanlarda o kadar çok fazla olduğunu sanmıyorum. Ee, bunu da söyleyeyim. on beş yirmi bin olanlara bir zahmet altı yıllık emeğinin karşılığı olarak on beş yirmi bin, elli bin adet olanları e, yani kazandırırlar. Şu anda bakarsak zaten Bitcoin balinaların elinde bile yüz, Bitcoin elli bin dolar olmuş. Hala adamların elinde yüz bin, iki yüz bin, üç yüz bin, bir milyon Bitcoin var yani. Bunu da size söyleyeyim. Bugünlük videomuz bu kadardı. Pi Network ile ilgili e, fiyat hedefim ise dediğim gibi e, gerçek fiyatını ben bu otuz dolarlar olduğunu düşünüyorum. otuz ile üç yüz dolar arasında olası çok büyük bir, en güzel olumlu olduğu bir hype ile en güzel bir piyasada en güzel haberlerle gelirlerse üç yüz dolarlara da çıkarma potansiyeli olan bir proje. Ee, dediğim gibi dolaşımdaki arzını hepsini sürmeyeceklerdir. Sebeplerini açıkladım. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu tarz videoların da gelmesini istiyoruz. Sıradaki incelememi istediğiniz e, konu altcoin'ler hangisi? Bunları da yorumlar kısmına yazarsanız açıklama yorum kısmına koydum. Telegram, Twitter gruplarımıza gelebilirsiniz. Sorularınız varsa da yardımcı oluruz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Coin Aslanı gururunu sunar.